Değerli Akçaabatlılar, sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın. Değerli Akçaabatlılar, sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın.
Değerli Akçaabatlılar, sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın. Değerli Akçaabatlılar, sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın. Değerli Akçaabatlılar, sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın. Değerli Akçaabatlılar, sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın. Sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın. Değerli Akçaabatlılar, sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın.
Değerli Akçaabatlılar, sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın. Değerli Akçaabatlılar, sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın.
Sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın. Değerli Akçaabatlılar, sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın. Değerli Akçaabatlılar, sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın. Değerli Akçaabatlılar, sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın. Sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın. Değerli Akçaabatlılar, sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalmanız gerekmektedir. Lütfen evde kalın.